Hadi lan Mehmet da! Bunların bahar ayı dönemi eşleşme dönemleridir. Çoğalma dönemleridir. Olağanüstü bir görüntülerle karşı karşıya geliyoruz. Ve dolayısıyla bunlar yavrularını bir bahar, bir de sonbahar verirler. Bu iki dönemi önemsiyoruz biz. Ve bahar kangal, minik kangalların doğduğu dönemlerdir. Şu an 10 adet dişimiz doğurdu. Kademe kademe, yani aralarında beşer gün, onar gün var. Çünkü aşağı yukarı 2 ay bir laktoz dönemleri oluyor kangal ırklarının. Bu dönemden sonra anneleri bu mevsimde özellikle Haziran, Mayıs aralarında doğumları başlatıyorlar. Anne 45 gün kadar bunları, 50 gün kadar emzirir. Süre olaraktan ziyade daha çok yavru sayısı annenin altında önemli. Ne kadar fazla yavru sayısı varsa annenin süt gereksinimi o kadar gider ve ihtiyaç duyar. Ve dolayısıyla 45 gün çok rahat, iyi beslenen, iyi korunan, destek alan bir anne yavrularına çok rahat bakım yapabilir. Bunun içerisinde arkadaşlar annenin iç, dış paraziterlerini yapmak lazım. Önemli bir konu çünkü.
Periyodik bunların ilaçlanmaları gerekiyor. Zeminlerinin, annelerinin, kendilerinin. Belli bir süreden sonra zaten anne bakımından sonra biz bakımlarını artık profesyonel üstlenmeye başlıyoruz. Bunlar sezonun ilk gözlerini açan minik kangallarımız. Anadolu'muzun kadim mirasları. Ve dolayısıyla bu gördüğünüz minikler el kadar olan, şu an eli avuçta olan ama bir süre sonra malum sizler de biliyorsunuz ki bir aslan gibi görevi başına gönderiliyor. Ama bunların şu an bakım külfetleri çok. Allah'tan anneleri bu külfeti bizden ağırlığı almış oluyor. Ama bir dönem sonra bu minik kangallar artık ait olduğu yerlere, doğaya, sürü korumaya, alan korumaya, geniş veya dar alan korumasına mutlaka entegre olacaklardır. 55 gün mutlaka emmeli. 55 gün önemli bir zaman zemin. Çünkü annenin ağız sütünü mutlaka bu dönemlerde gidermeleri lazım. Bu ağız sütü dönemi takriben bir haftadır. Çünkü bu immün sistemini, yani bağışıklık sistemini yerine getirecek en önemli süt ağız sütüdür. Bunu aldıktan sonra aşağı yukarı bir 45-50 gün daha emiyorlar. Zaten onlar artık kıpırdamaya, yaşam bulmaya, canlanmaya ve anneden ziyade daha çok farklı grup gıda beslenme kültürüne yaklaşmaya, yani işaret etmeye başlıyorlar. Onu Demet, Onur'la beraber ele alın.
Onur, kafana bir çek.
O kim ya? Demet bana gönder. Numaramı alsana sen benim. Takip et durumlarda. Onur benim 72 25 18. Sen çaldır benim. Çok akıllı abi. Ama bak senin sayende hayvanların üstüne bakalım.
Kangal olmayanlar bak ama dernek başkanı Sivas. Bir şey altlarında vardı, tamam mı? Bu ne biliyor musun? Gübre, davar gübresi.